Galatasaray'dan Udinese'ye kiralık olarak giden Nicolo Zaniolo, İtalya'da ortaya performansla adından söz ettiriyor. Yeni takımın iyi bir başlangıç yapan oyuncunun menajeri Claudio Vigorell dikkat çeken bazı iddialarda bulundu. Galatasaray'dan Udinese'ye kiralık olarak giden Nicolo Zaniolo, yeni takımına yaptığı gollü başlangıçla adından söz ettiriyor. Yeni takımı Udinese'de ilk kez on birde yer aldığı Palermo ile oynanan İtalya Kupası maçında takımının ilk golünü atan ve iki ila bir lig galibiyette pay sahibi olan Zaniolo, başarılı performansıyla İtalyan basınından takdir topladı. Milano Moda Haftası'nda Udinese'nin iki bin yirmi beş bölü yirmi altı sezonu üçüncü formasının tanıtımına katılan oyuncu Palermo maçı hakkında takım olarak harika bir akşamdı çünkü bir sonraki tura yükseldik ve bu turnuvada elimizden gelenin en iyisini yapmayı hedefledik, dedi. İtalyan yıldız, fiziksel durumu hakkında ise her gün çok çalışıyorum, hatta çift antrenman yapıyorum. Bunu yapmaktan mutluyum çünkü çalışmayı seviyorum, kendimi iyi hissetmeyi seviyorum. Henüz yüzde yüz hazır değilim ama ilk maçımdan beri her şey çok gelişti, diye konuştu. M E N A J E R I N D E N açıklama, Zaniolo'nun menajeri Claudio Vigorelli, Tutto Mercatoweb verdiği röportajda ise bu gol Zaniolo için sadece bir başlangıç mı sorusu üzerine umarız öyledir. Çünkü Udinese'nin maçı kazanmasına ve İtalya Kupası'nda bir sonraki tura yükselmesine yardımcı oldu. Morali yerinde. Nicolo'yu tanıyorum ve onun kalitesinden ve değerini kanıtlayabileceğinden hiçbir zaman şüphem olmadı İfadelerini kullandı. Transfer süreci, Zaniolo'nun Galatasaray'dan Udinese'ye transfer sürecine de değinen Vigorelli uzun ve yorucu bir görüşmeydi. Oyuncu bu süreçte sabırlı ve Udinese'ye gelme konusunda tutkuluydu. Nicolo, hedefimize ulaşmamıza yardımcı olmak için büyük bir kararlılık gösterdi. Doğru seçim olacağına inanıyorduk ve öyle olacağına inanıyoruz, dedi. İtalya milli takımı iddiası. Zaniolo'nun kariyerini yeniden başlatması için Udinese'nin doğru bir yer olduğunu vurgulayan Vigorelli, yirmi altı yaşındaki oyuncunun İtalya milli takımı kadrosuna da yeniden seçileceğine inandığını söyledi. Nicolo Zaniolo'nun İtalya milli takımına yeniden seçilmesinin, Galatasaray'ın futbolcuyu bonservisiyle satabilmesi açısından kolaylık sağlaması bekleniyor. Transferi için iki seçenek var. Udinese'nin Galatasaray'dan üç milyon euroya kiraladığı Zaniolo için sezon sonunda iki farklı şekilde satın alma opsiyonu bulunuyor. İtalyan kulübü, beş milyon euro ödeyerek Galatasaray'a olası bir satışta yüzde elli pay verebilir veya doğrudan on milyon euro ödeyerek futbolcunun bonservisinin tamamını alabilir.